Zübeyir abiyle çok çok beraber kaldığımız zamanlar oldu.
Hmm.
Kirazlı Mescid'de biz Zübeyir abiyi ziyaret ederdik. Ee, Kardeşlerim bana öyle dua edin. Nasıl edelim abi? Ya Rabbi Zübeyir abimizi azamı ihlas, azamı sadakat, azamı metanet, azamı ciddiyet, azamı gayret, azamı sebat, azamı iktisatta daim eyle. Riyadan, ucuptan, şöhretperestlikten, hutfuroştan, fakirden, gururdan, tasarruftan, tezellülden, tekellüften, her türlü kötü hasletlerden ari kıl. Bana böyle dua edin kardeşlerim derdi.
Böyle mi derdi?
Öyle derdi. Ee, Zübeyir abi.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl abi? Zübeyir abi. Günde <clears throat> yirmi sayfa okursak senede külliyatı bitiririz derdi.
Hmm.
Bitirmiş oluruz derdi.
Evet.